Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün kişisel gelişim ve psikoloji alanından bahsedeceğiz.
Harika. Konuğumuz kişisel gelişim uzmanı Firdevs Yalçın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, ben Firdevs Yalçın, iki çocuk annesiyim. Daha önce bilgisayar programcılığı olarak görev yapmaktaydım. Daha sonra kendimi daha iyi ifade edebilmek, yaşadığım problemlerin ötesine geçebilmek, iletişimimi daha güzel tasarlayıp kendimi dönüştürebilmek adına kişisel gelişimle tanıştım. Bunda ilk etapta Access the Bars eğitimleri alarak başladım. Access the Bars eğitimleri ve seansları bende çok güzel açılımlara netice oldu. Dolayısıyla ben bu aldığım eğitimi diğer arkadaşlarıma, çevreme, aileme de uyguladım. Onlardan da çok güzel geri bildirimler aldığımda bu konuya daha da profesyonel olarak yaklaşarak içerisine NLP, EFT, kuantum alan ve Freud Üniversitesi'nde de psikoloji eğitimi de alarak ben kişisel gelişim alanında hizmet vermeye başladım. Şu anda da İzgi Danışmanlık adı altında danışanlarıma hizmet vermekteyim.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Danışanlarınızda kullandığınız yöntemler nelerdir, anlatır mısınız?
Tabii ki. Danışanlarım, herkes kendi şahsına münhasır olduğu için kişilik ve karakter özelliklerine göre kullandığım psikoterapiler farklılık göstermekte. Gelen danışan bireylerin ilk önce temsil sistemlerini belirliyorum. Günlük hayatta kullandığı, farklı durumlarda kullandıkları meta programları belirleyip bunlara yönelik terapiler kullanmaktayım. Tabii yaş grupları da önemli. Eğer bu danışan birey çocuksa masal terapisi, oyun terapisi, Montessori terapi gibi psikoterapi yöntemleri kullanmaktayım. Yetişkinlerde de NLP, EFT, Access Bars, davranışsal ve bilişsel psikoterapiler kullanmaktayım. Bu şekilde.
Harika. Peki kişisel gelişim ve psikolojinin arasında nasıl bir ilişki var?
Kişisel gelişimle psikolojinin arasında nörolojik bir ilişki vardır. Bizim dış dünya ile olan ilişkilerimizi, davranışlarımızı hayattan haz almamızı, mutluluğumuzu revize edip yapılandıran nöronlarımız vardır. Nörolojik düzeyde incelendiğinde nöronlar bu işlevleri yapmaktalar. Bu nöronlar da belli kendi aralarında da gruplara ayrılmakta. Hepsi farklı farklı görevler yapıp gruplar halinde yer almaktalar. Bunların çeşitleri de işte duyusal nöronlarımız, motor nöronlarımız ve ara nöronlar olarak üçe ayrılmaktaydı. Daha sonra Parma Üniversitesi'nde son yıllarda yapılan bir araştırmada Galles ve Rizzolatti adında iki bilim insanı beynimizde bulunan ayna nöronlardan da bahsetmişler. Bunlar da bizim dış dünya ile olan ilişkilerimizi revize eden, tam da bizim hayatla olan ilişkilerimizi şekillendiren nöronlar olarak da literatüre geçmiş bilgidir.
Enteresan. Peki ayna nöronlar nedir ve ne işimize yarar? Biraz anlatır mısınız?
Tabii. Ayna nöronlar bizim dış dünya ile olan ilişkilerimizi daha çok yapılandıran nöron gruplarıdır. Şöyle anlatayım. Bizler yayın yapmakta olan canlılarız. Bu yayınları da duygularımız, düşüncelerimiz ve hissettiklerimiz, bir de konuştuklarımızla sürekli yayın yapmakta olan varlıklarız. Dolayısıyla bu bizim yayınladığımız yayın içeriğini de ayna nöronlar karşılıyor, kendine muhatap olarak alıyor ve hayır diye bir seçeneği olmadığı için tekrar bize evet olarak geri gönderiyor. Dolayısıyla biz yaşadığımız, söylediğimiz duygularımız, düşüncelerimiz, hislerimiz ya da konuştuklarımız neyse kendimize de yaşadığımız hayatı da bu şekilde realitemize yansıtmış oluyoruz. İşte bundan dolayı, ayna nöronlardan dolayı buna en güzel örnek de Yunus Emre yıllar öncesinde içerisinde hem nöroloji hem psikoloji hem de kişisel gelişimi de barındıran bir cümle kullanmış. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen de hayatından lezzet alır.
Ne güzel. Ne güzel. Bir felsefe değil mi?
Aynen öyle.
Pozitif düşünce gücünü ifade eden.
Evet. Evet, kişisel gelişimci olarak olumlu düşünelim, bunlardan çok bahsediliyor ama nörolojik düzeyde de bunları neden kullanmalıyız?
Tabii.
Bu konuya biraz farkındalık olsun diye eğilmek istedim.
Şahaneydi. Çok tebrikler. Bugünkü konuğumuz kişisel gelişim uzmanı Firdevs Yalçın'dı. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.